Baksana şunlara. Bunlar da yeni bak. Ne güzel şeyler gelmiş bugün. Bak. Şunlar. Çeşit bol burada.
Evet, bayağı büyük bir koli açmışlar.
Çok bir sürü. Dur şunları da göstereyim. Bak şöyle. Kaseler. Bak şu yoktu. Geçen gösterdiğimizde.
Şu badyalar var. Bunlar da iki nokta beş litreymiş.
Bak şu var. Şu da güzel. Düzenleme şeyi. Şunlar var. Değişik şeyler bulmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bak şöyle var. Bak. Bunun içinde de bir şey var.
Yoktur herhalde.
Ay yok. Ay o elindeki güzelmiş.
Bunun rengini ben de beğendim. bin mililitreymiş bu arada.
Bak şu. Ne kadar güzel. Şunlara bakalım. Şöyle. Şunlar var. Şöyle. Neler var? Ayakkabı bile atmışlar içine.
Vallahi ya.
Bak şunlar var. Bak şu da güzelmiş.
Bir de bunlar.
Bak şu da güzel. Bak bunları göstermemiştik geçen de.
Evet evet, şunlar çok güzel üsttekiler.
Şunlar var ya bak. Şu da güzel kapaklı. Daha neler var. Karıştırdıkça bir şeyler çıkıyor burada. Bak şu var. Bak onun moru da var elindekinin.
Ha, bunun değil mi?
Hmm. Şunlar değil mi?
Hı hı.
Bak bunlar da güzel ha. Şöyle. Bir sürü gelmiş. Bak mavisi de var. Grisi var. Güzel faraş bunlar. Fırçalar işe yarıyor bunlar.
Ne bu, baharatlık değil mi?
Üçlü saklama kabı baharatlık. Bak şöyle bir göstereyim size.
Fiyatını söyleyeyim. iki yüz yetmiş dokuz T L'ymiş.
Şöyle yakından göstereyim bir tanesini.
Aa, çok hoş bir şeye benziyor. Bir dakika.
Çok güzel.
Heh, şöyle.
Hepsinin modelleri aynı zaten.
Aa tamam, üçünün de aynıymış, aynı.
Hı. Fiyatını dedik mi?
Söyledim söyledim iki yüz yetmiş dokuz.
Heh, iki yüz yetmiş dokuz T L. Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Çok güzel ürünler.
Bak şöyle mini emaye tencereler de gelmiş. Tek fiyat bunlar.
on iki santim. Bunlar kaçtı ya? iki yüz, iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var.
kırk dokuz. O on iki santim, bu da on dört santim sahan gibi.
Ay çok güzel bunlar. Emaye tencere. Ha, baksana harika. Bovera'ymış markası da.
Hı hı.
Şöyle. Bunlar da şirin, çok güzeller.
Bambu standlı cam kahvaltı takımı.
Bunlar da üç yüz seksen dokuz lira bir fiyat.
otuz dokuz.
üç yüz otuz dokuz lira pardon. Ay bunlar da çok tatlı.
Bir dakika, şöyle kapağını tam kapatayım.
Şöyle camdan.
Cam.
Aa bak hepsinin rengi de farklı. Dur. Bir bakalım.
Nereye koysak? Şöyle koysak.
Koy, sen şimdi şunları bir gösterelim detaylıca.
Ver.
Ay bayıldım vallahi bunlara. Bak.
Bir dakika.
Bir de sarı var.
Şöyle yapayım daha güzel hepsi görünür.
Bir de onun şeyi var. Tepsisi, dur onu da göstereyim. Altında.
Aa.
Evet. Bak şu.
Rockland'miş marka olarak bu.
Hı.
E tepsiye koysaydık.
Tepsiye koyalım da çıkartamadım ki tepsiyi.
Tamam.
Bak şöyle. Çok tatlı. Bak. Şöyle arkadaşlar kahvaltı.
Vip Ahmet'in
Heh, Vip Ahmet'in kahvaltılık altı parça şeyi var. Organizerli set. Bunun fiyatı ne?
yedi parça diyor. Ha bir de şeyi var galiba.
Ha, yedi parça.
İçinde bulunduğu kap.
Dur bakayım bu şimdi.
Açabilirsem bir bakalım.
Bunun fiyatı da şöyle söyleyeyim. Vip Ahmet organizer kahvaltılık yedi parça. Demin söyleyemedim de toparlayayım.
iki yüz yirmi dokuz T L.
iki yüz yirmi dokuz T L bir fiyatı var. Şöyle bir bakalım mı? Aa, vallahi çok güzel.
Hı hı, bakalım.
Baksana şunlara. Şöyle bir göstereyim. Şunların renklerine bakar mısın?
Ha şey bu. Plastik.
Pembiş pembiş bak. Dur. Bir de sarı var. Şuna baksana. Çok tatlılar. Bak. Gri. Şöyle detaylıca gösterelim. Şu da şeyi. Gördüğünüz gibi kutusu da var. İsterseniz bunu da makarna ve erişte makinesi de geliyor arkadaşlar. Bunu bak şöyle göstereyim. Bunu katalogda da göstermiştik size katalog çekiminde. Onu da izlerseniz o videomuzu çok memnun oluruz. Şöyle. Buna da bakalım.
Yok açmayalım. yedi yüz seksen dokuz lira.
Tamam, açmayalım, bu biraz şey. Benante'nin bir tane kupası var arkadaşlar. dört yüz elli milimmiş, figürlü. Bunun kaşığı da olmalı. Değil mi? Bilmiyorum kaşığı var mı yok mu? Bakarım şimdi. Şöyle arkadaşlar çok amaçlı yatak örtüsü de geliyor. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Dik tutalım çünkü o yansıyor.
Şöyle Casilda, Casilda Home'un e, iki yüz ölçüleri iki yüz iki yüz yirmi böyle bir tane yatak örtüsü geliyor. iki yüz yirmi miydi fiyatı?
üç yüz seksen dokuz.
Ha, üç yüz seksen dokuz. Öyle bir fiyatı var. Şöyle bir gösterelim. Güzelmiş ama rengi. Şöyle bir çevireyim, arkasını da göstereyim. Bak böyle arkadaşlar, tek kişiliği de gelmiş bunların. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü. Ölçüleri de yüz altmışa iki yüz yirmi. Bunun fiyatı da üç yüz yirmi dokuz lira.
üç yüz yirmi dokuz.
Ama çok tatlı renkleri var. Bayıldım bunlara. Bunları da erkenden bulduk. Bizim bile şöyle arkasını da çevireyim. Daha böyle detaylıca görün desenlerini. Bayıldım bunlara. Çok güzel. Bu şekilde. Böyle gelecek e, haftanın ürünlerinden X L böyle siyah alt.
Şöyle bak buradan bir göstereyim.
Oradan göster.
Gelecek haftanın ürünü bu.
Siyah. Şöyle açığı da var. Çok da güzel. Fiyatı ne bunun?
üç yüz.
Çok güzel ama baksana.
Pantolon diye geçiyor ama eşofmana da benziyor. Ben öyle söyleyeyim size.
Aynen.
Güzel bir şey.
Eşofmana da benziyor. Şöyle açık açmışlar.
Bunu da erkenden bulduk.
Güzelmiş. Şöyle bak, kadın şortlu askılı pijama takımı da gelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatları da e, iki yüz yetmiş dokuz lira. Erkek pijama takımları da var. Şöyle. Bunlar da öyle iki yüz yetmiş dokuz lira. Şu galiba değil mi erkek pijama dediği?
Hı hı.
iki yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle beyaz var. Kadın şu beyaz var. Mavi var. Ve pembe var. Şunları da size gösterelim. Paketlerini açmıyorum. Bu şekilde görürüz, görüyoruz zaten.
Bak şöyle kolsuz ev elbiseleri gelmiş.
Hmm. iki yüz altmış dokuz lira onlar da.
Kadın diyor ama bunun fiyatı herhalde o, bilmiyorum, evet.
Şu değil mi?
iki yüz altmış dokuz aynen.
Şunlar ne?
Erkek tişörtleri.
Bunlar da iki yüz altmış dokuz mu bunlar da?
Aynen.
Çok güzelmiş. Bakayım farklı rengi var mı? Evet. Bak bir de siyah var. Çok güzel ya.
Hı hı. Ambalaj olduğu için çok yansıyor. O yüzden yani çok şey yapmıyorum. Üstünde durmuyorum.
İstersen çıkartayım bir tanesini.
Yok ya, gerek yok. Zaten tişört. Şunlar da pötüköre masa örtüleri yüz altmışa yüz altmış kare yüz on dokuz lira. Önünü çevirelim.
Şöyle. yüz altmışa yüz altmış. Ha, güzelmiş ama numarası.
Böyle yastık alezleri var. Sıvı geçirmez altmış beş liraymış bunlar da Molinella'nın.
Şöyle bebek sıvı geçirmez alezleri var. doksan dokuz lira bunlar da.
Şu pikelere bakalım. Baskılı çift kişilik pikeler üç yüz T L.
Şunun rengi güzelmiş. Baksana. Çift kişilik.
Şunu alayım bir.
Aha.
Şöyle yapalım. Onu da getir.
Şöyle bir tane daha var. Bir de şuna bakalım. Bak. Çok güzelmiş bunlar.
Şöyle sığ tencereler gelecek haftanın ürünlerinden. yirmi altı santim karnıyarık.
dört yüz otuz dokuz lira mıydı? Öyle bir şey.
Hı hı.
dört yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle rengi böyle kahverengi. Güzel bir tencere. Karnıyarık tenceresi diye geçiyor. Şefin. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden meşrubat bardağı beş yüz yetmiş cc elli beş T L. O az önce gösterdiğimiz tencere de gelecek haftanın ürünü. Onu da söylemeyi unuttuk.
Hı hı. Ben söyledim.
Ha, söyledin mi sen? Tamam. Ben orayı kaçırdım da. Bak bu bardaklar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Fiyatlar elli beş. Desenlerini göstereyim ben. Farklı bir şey bulursam. Şöyle. Bak. Şuraya dizelim. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Başka da var mı? Bir de şunlar var. Bak. Şöyle. Bir de bakalım. Şu var. Şöyle beş çeşit geliyor arkadaşlar. Bak gayet de güzel. Ben şunu, şunu çok beğendim. Şu da güzel. Şöyle seramik Benante'nin boncuk kenarlı kasesi de gelecek arkadaşlar. Bu da yeni gelecek ürünlerden. altı yüz C C'ymiş. E, fiyatı da iki yüz on dokuz lira. Şöyle bir bakalım yakından nasılmış. Çok da güzel değil mi? Şık. Bunun bir de fincanı da gelecek ama dur bakalım onu da bulursak.
Bak bu kek kalıbı da üç yüz elli liraymış.
Şu süzgeç çeşitlerini söyleyebiliriz.
Bunlar da otuz beş T L'ymiş bu süzgeç çeşitleri. Şöyle büyüğü de var. Çok güzel ama baksana. Onun bir de şöyle bir çeşidi var. Şöyle bak. Bunu da şuraya takıyorsun değil mi? Şöyle lavaboya. Güzelmiş.
Şöyle boncuklu kupa çeşitleri gelmiş. Daha doğrusu fincan seti pardon. on iki parça. beş yüz elli liraymış bu da.
Şöyle fincanı göstereyim. Şöyle tabakları bantlı. Şöyle şöyle göstereyim. Bak bu şekilde on iki parça. Bunlar da çok güzelmiş ha.
Bak şöyle bir tane kızartma tenceresi gelmiş. Bonera'nın on sekiz santim emaye'ymiş. Kaç para bu?
Bakalım üç yüz on dokuz lira. Ne güzel rengi var onun. Şöyle on sekiz santim güzel. Hı.
Kelepçeli baton kek kalıbı.
Bunun fiyatı da dört yüz kırk dokuz liraymış. Bak ne güzel rengi var. Şekli, şekli de güzel böyle. Bunu ben ilk defa görüyorum böyle değişik. Ha. Şöyle kelepçeli. Şöyle gösterelim de.
Şu şeylere bakalım. Renkli şiş, cam pipet. Yok yok onun yanında.
Şöyle renkli cam pipetler var ve fırça seti. Ee, bunun fiyatı ne kadar? altmış beş mi?
Evet.
Şöyle bir bakalım. Öbürleri de aynı renk mi?
Hepsi aynı.
Ha, aynı renk.
Şu şeyi söyleyelim. Cam kesme tabloları gelmiş. doksan dokuz lira.
Bak şuna bayıldım. Şu çok güzel. Ha, bu da güzel. İkisinin de ayrı bir güzelliği var. Bunların fiyatları ne kadar?
doksan dokuz.
doksan dokuz lira.
Ama renkleri niye sarı gibi bunların acaba ambalajdan dolayı mı?
Hmm, şimdi onu da açamayız yani ambalajlı.
Tamam, böyle gösterelim.
Bu şekilde göstereceğiz.
Onun renginde bir sarılık var gibi de bilmiyorum. Şu daha güzel görünüyor.
Onun rengi öyle. Hmm. Şöyle doğrama bıçakları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı seksen dokuz lira.
seksen dokuz.
Şöyle bir dakika. Şöyle bir tane pembe saplı var. Bu göster.
Döndürelim anne, önünü gösterelim.
Şöyle bir de şu var. O farklı ama şu ortadaki. Daha küçük bir bıçak.
Böyle galiba.
Üç çeşit var. Başka da göremedim. Evet.
Tamam, koyalım bunları.
Bunların hepsi gelecek haftanın. Bunlar da yeni gelmiş seramik kupalar. Fiyatı ne bunun?
yüz doksan dokuz.
yüz doksan dokuz. Bir bakalım bakayım şuna. Şöyle açabilirsem.
Bu da çift cidarlı renkli cam kupa. üç yüz doksan C C. iki yüz elli dokuz liraymış bu da. Buna da bir bakayım ben şöyle. Hızlıca. Rengi güzel görünüyor.
Şu. Ben onu açarım. Şunu sen bir göster.
Bunu al. Bunu ver.
Hı. Onu, bir de şunu gösterelim. Şöyle bak. Ay şu elimdeki çok güzel.
Bunu tutalım.
Şu var ya.
Şöyle bak, dört bardaklı sürahi seti de var. Bunlar da böyle yeni gelmiş. Bunların fiyatını şimdi bilmiyorum ama bulursak yazarız altına. Şöyle bir gösterelim istedik size. Glass'in Love'ın cam yağdanlığı da gelecek arkadaşlar. Şöyle yüz on dokuz lira.
yüz on dokuz lira mı?
Ha, şöyle bir açalım mı bakalım.
Şöyle gösterelim.
Şöyle sizler için çıkardım. üç yüz altmış milimmiş. Değişik değil mi? Çok güzel. Şöyle bir ürün. Toneli tüylü ikili paspas seti de gelmiş. Bak bunlar da yeni gelmiş. Böyle paspas hiç görmedim ben BİM'de. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. iki yüz elli T L bir fiyatı var. Çok güzel, değişik bir şey bak. Bakınız. Yumuş yumuş bir de. Bak şöyle güzel gelecek haftanın ürünlerinden. Termos değil mi bunlar?
Matara.
Amatara. yüz on dokuz lira bir fiyatı varmış bunun da. Bunlar gelecek haftanın ürünü. Şöyle
yedi yüz kaç bu? yedi yüz otuz mililitre.
ha, şöyle bak, seninki farklı, benimki farklı desenleri. Kaç? Ha, söyledin zaten.
yüz on dokuz.
yüz on dokuz lira.
Şimdi alayım. Yani yan yana koymak istiyorum ama olmuyor.
Başka rengi yok. Koy şuraya işte. Şöyle fon perde de gelecek arkadaşlar. Gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle yansıyor ya. Şöyle yapalım.
yüz.
Ama burada düşer, dur.
Şöyle. Ee, bir adet var içinde. yüz kırka iki yüz altmış ölçüleri var. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Rengi de böyle.
iki yüz dokuz T L.
Güzelmiş ama. Şey, yansıyor işte poşet olmasa.
Evet ya.
Şöyle. Şu
Şöyle arkadaşlar yirmi dokuz liraya gelecek haftanın ürünlerini de bulduk.
yirmi dokuz lira saklama kabı diye geçiyor. Saklama ve erzak kabı diye geçiyor. bin altı yüz milim. Şöyle bak. Göstereyim zaten elimde. Ben de oraya bakıyorum. Elimdekine bakmıyorum da. Şöyle bak. Güzel bir ürün. Bu şekilde. Şöyle bak arkadaşlar. E, BİM'e gelecek haftanın ürünleri erkenden gelmiş. Şöyle e, bakalım.
Love'ın on ikili çay e, seti var.
Hı. Şöyle bakalım. Size göstereyim. Çok da güzel. E, on iki parça arkadaşlar. Bak.
Fiyatını da söyleyelim.
Kaç para?
üç yüz T L.
üç yüz T L.
Hı hı.
on iki parça. Şöyle gayet de güzel. Güzel ama bunlar baksana çok şık. Siz ne düşünüyorsunuz? Güzel buldunuz mu bunları?
Model olarak bence güzel.
Bence de güzel. Böyle sütlükler de geliyor. Ay sahanlar geliyor pardon.
Sahan.
Şöyle kaç santimde bu ya? Yazar da.
yirmi santim. Bu da yine gelecek haftanın ürünlerinden.
Heh. Tamam.
Fiyatı da iki yüz, dur bakayım iki yüz dokuz lira şurada yazıyor.
Heh, iki yüz dokuz lira.
Bunu da erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş.
Zaten bunu arıyorduk. İyi oldu bulduğumuz.
Hı hı, güzel bir ürün görünüyor. Bu sahanın bu rengini de bulduk. Çok hoşmuş ya.
Gri renkte.
Çok güzel.
Tamam, diğerlerine bakalım anne. Elindeki karnıyarık tenceresine.
Bak bu sığ tencere diyor, yirmi altı santim. Bunun fiyatı ne kadar?
dört yüz kırk T L'ymiş.
dört yüz kırk T L. Şefin bir ürünü. Bunu kullanıyor musunuz? Memnun musunuz arkadaşlar bundan? Yani ben de almak istiyorum da bir fikir.
Yorumlara bekliyoruz.
Ha, sizden fikir bekliyoruz. Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz.
Tamam, şimdi şu şeye bakalım istersen, sütlüklere. Onlar da yine yeni gelecek ürünlerden.
Şu.
Evet.
Bu kaç santim? on dört.
on dört.
Hmm, güzelmiş.
Onun bir grisi de var.
Dur ona da bakalım.
Fiyatı da yüz seksen dokuz T L. Gelecek haftanın ürünü bunlar yine aynı şekilde.
Bak şöyle ikisini de bulduk. Çok güzeller ama ürünler. Fiyatını söyledik değil mi?
Hı hı.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle Lav'ın bir ürünü. iki yüz seksen mi? Kaç o? iki yüz altmış, iki yüz altmış C C.
Evet, iki yüz altmış.
Şöyle üçlü fiyatı yüz on dokuz lira.
yüz on dokuz.
Şöyle güzel ama bak renkleri şöyle yeşil. Bilmiyorum orada görünüyor mu kamerada?
Yani
Farklı farklı renkleri var.
böyle göstereyim. Mavi, mor ve şurası da yeşil en baştaki.
Aynen. Hı hı.
Şöyle Lav'ın kahve yanı su bardakları da gelecek. Bunlar da yeni ürünlerden. Üçlü.
yüz dört, ha, yüz dört C C şöyle gayet güzel. Kristal gibi şöyle güzel yani bence. Hoşuma gitti bu bardaklar.
seksen dokuz T L üçlü fiyatı.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunlar da erkenden gelmiş bizim BİM'e. Şahane ürün. Bak şöyle soğan patates saklama kabı da geliyor arkadaşlar. on iki litre. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Litresini söyledim zaten. on iki litre. Fiyatı neydi bunun?
yüz yetmiş dokuz.
Tamam.
Gelecek haftanın ürünü bak bu da.
Şöyle içini de göstereyim. Bayağı derin. Bak.
Onu ben elime alayım.
Tamam. Bir de onun şöyle pembe kapaklısı da var. Bak. Ne kadar güzeller değil mi?
Hmm, güzelmiş evet.
Çok hoşlar. Şöyle bir de özelliği var. Patatesiniz, soğanınız çürümesin diye şöyle hava delikleri de yapmışlar. Bu şekilde. Güzel.
Bu tarafa getirsene.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar, bu da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle BİM'e gelmiş.
Ee, evet, rendeli saklama kabı.
Rende. Heh, rendeli.
Karıştırma kabı.
Rendeli saklama karıştırma kabı. Bak şöyle iki bin iki yüz şeyi var. Litresi. Çok güzel. Bak isterseniz böyle kullanırsınız.
Kapak. Ha, saklama kabı gibi de kullanılıyor değil mi?
İsterseniz şöyle saklama kabı gibi kullanırsınız.
Evet.
Çok kullanışlı bir ürün. Fiyatını söyledik mi bunun?
iki yüz.
iki yüz T L. Ha, güzelmiş. Bak şöyle.
Tutayım bir saniye.
Ben tutayım mı?
Yo, iyi, ben tuttum böyle. Tamam, bunu da erkenden bulduk.
Şöyle süzgeçler de gelmiş. Bunlardan ben de aldım. Çok güzel, memnunum. yüz on lira bir fiyatı varmış. Böyle güzel süzgeçler gelmiş BİM'e. Şöyle arkadaşlar tek fiyat mutfak ürünleri gelmiş. Soyacak. Ondan sonra fiyatları tamam.
yirmi iki fiyat. Tek fiyat.
Şöyle açacak var.
Bunlar şey, gelecek haftanın ürünü. Yeni ürünler.
Bu, evet evet gelecek haftanın ürünleri.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk. Bak şöyle bu da soyacak.
O ne?
Ne güzel soyacaklar gelmiş.
Ha, bir de onun farklı renkleri de var.
Okyanus marka. Şöyle.
Ya, ambalajdan dolayı şöyle görün gösterebiliyorum. Yansıyor çünkü.
Açamıyoruz. Çünkü bunlar açtı mı bozulur bunlar.
Hı hı, gel şöyle dik tutarsan biraz daha iyi görünüyor. Dik şöyle.
Dik. Ha, şöyle.
Benim gibi. Evet böyle.
Şöyle.
Böyle tutarsan daha güzel görünüyor aynen.
Hı hı.
En azından anlaşılıyor.
Bunlar güzel soyar mı acaba? Bunlardan almadım. Bilmiyorum. Kullanmadım da. Bu şekilde. Şöyle Vipahmet'in yeşillik saklama kabı da gelmiş. bin yedi yüz milim. Bunun fiyatı seksen dokuz mu dedin?
Aynen öyle.
Çok güzel ama bak şöyle. Bunun içinde sebzelik saklayabiliyorsun. İçi şöyle şeyli, süzgeçli. İyi oluyor mu acaba bunlar böyle? Kullanışlı oluyor mu? Kullanan varsa bize yorumlara bekliyoruz.
Şöyle matten kare tatlı tabağı var ikili. Bunlar da yüz doksan dokuz lira Paşabahçe'nin. Şöyle bir tanesine hızlıca bir baksak nasıl olur?
Tamam, şöyle bir bakalım. Pardon, özür dilerim. Benim sesim de bugün biraz gitti.
Evet, sesimiz, annemin sesi nedense böyle, kusura bakmayın.
Nedense.
Ben konuşmaya çalışıyorum o yüzden.
Klimama dokundu, ne yaptıysa.
Böyle gösterelim size, kusura bakmayın tekrar.
<clears throat>
Bir tane de kase gelmiş. Bu da iki yüz on dokuz lira. bin beş yüz cc'ymiş.
Şöyle buna bir bakalım. Aa, bu kaseyi ben hiç daha önce görmedim. Bak şimdi.
Aa şey bu kristal.
Kristal çok güzel.
Çok güzelmiş.
Hmm, kaç cc bu? Göremedim de. Neyse.
bin beş yüz yazıyor.
Ha, bin beş yüz.
Etikette öyle yazıyor.
Tamam tamam. Beykoz'un, Beykoz marka, Paşabahçe marka Beykoz model.
Model çay bardağı var. Altılı iki yüz kırk dokuz T L bu da.
Şunu da bir gösterelim. altı adet var içinde. İyi be, sesim düzeldi birden. Sihirli değnekteydi. Bir tane de servis e, şeyi var. Buna bakalım.
Paşabahçe'nin iki yüz altmış dokuz T L.
Servis tabağı. Şunu da bir gösterelim size bakalım nasılmış, hep birlikte bakalım.
Ay bunları açmak da çok zor ha.
Zor zor. Bayağı bir
Bir de şey, reyonlarda da yer yok. Sıkıntı yani ama.
şöyle göstereyim de.
Evet böyle göster çünkü çıkmayacak ucu, bayağı uğraşmamız gerekecek.
Hmm, şöyle bak.
Tamam.
Bundan uğraşamayacağım. Şöyle altında şey de var, ayağı.
Tamam. Şöyle fotoğraf albümleri de gelmiş. Bunlara da bakalım.
Ha, onlar soruyordular.
Evet.
Göster.
Aynen sordukları için göstereyim dedim. Mesela bu küçük boy. E, bunun fiyatı küçük olduğu için yüz yirmi dokuzdur büyük ihtimalle. Büyüğü de bir dakika. Şöyle alayım mı ya? Aşağıda çok görünmüyor.
Al al.
Şunlar da yüz yetmiş dokuz.
Hmm, güzel.
Bir dakika. Bak bu yüz yetmiş dokuz bu büyükleri.
Güzelmiş albümler. Hmm.
Şöyle büyüğünden iki çeşit gelmiş.
Hmm. Versen bana onları tutayım ben. Şöyle bak.
Tut bakayım onları bir çekeyim şöyle.
Ha, şunların güzelliğine bayıldım. Çok güzeller.
Bak bunları da göstereyim. Desenlerini yüz yirmi dokuz T L.
Onların bir küçükleri bunlarda.
Onlar yüz yirmi fotoğraf alıyormuş. Bunlar altmış. Yarı yarıya.
Hmm. Yarı yarıya. Şöyle bak, tırtıklı bıçaklar var. Ee, on bir santim. yüz dokuz liraymış bunlar.
Bunlar Solingen'inmiş bu arada. Marka olarak iyi.
Hmm. Evet. Bunlar Bak şöyle çok güzel Ikea'nın e, süzgeçleri gibi aynı arkadaşlar. Ayarlanabilir. Paslanmaz süzgeç de geliyor. dört yüz elli lira mı bunun fiyatı?
Evet.
Çok güzel. otuz dört, yirmi dört, on buçuk. Şöyle bak. Çok güzel. Bizimki, bizim de ihtiyacımız var. Bizimki eskidi. Belki de alırız. Dur bakalım. Güzel yani. Kapatayım mı oğlum şöyle?
Yok.
Şöyle bak, pipetler var. Dörtlü paslanmaz çelik. Şöyle içini temizlemek için şeyi de var. Bunların fiyatı altmış dokuz lira mı?
Aynen bak bu gold, o da gümüş galiba değil mi? Bir bakalım.
Bir tane de gümüş var. Dur. Aa, gümüş değilmiş ya.
Şu. O da mı öyle? Ha, kaldırınca öyle görünüyor, tamam.
Yok. Şurada yatınca şöyle yatık halde gümüş gibi görünüyor da değil.
Değil mi bak. Hmm.
Böyle. Gold.
Var Cem'in. Dökülmüş bu. yirmi santim. Bakalım.
Tamam, ona da bir bakalım. Bakalım nasılmış. Şöyle bakalım.
Ama galiba şeyli ya, kapalı.
Yo, açılıyor ki o. Bak gayet kolay açılıyor. Artık öğrendim ben onu. Bak.
Hı.
Çok güzel bir tava bak. yirmi santim. Çok da güzel değişik bir tava.
Pankek tavası var. Bu da Cem'inmiş. yirmi altı santim. Tamam, onu düzelteceğiz.
Yapacağım. Şuna bir bakalım da. Heh.
Oradan çıkar mı o?
Vallahi yanlış, yanlış yerden açtım.
Ters yaptım.
Bak bu da güzelmiş.
Pankek tavası.
Hı hı. Şimdi tekrar yerine koyacağım onları.
Şöyle yüz yirmi beş C C'ymiş.
Hı hı.
Kapaksız.
Kapaksız bunlar. Kapağını kendiniz alacaksınız. Zaten kapağı da ayrıca satılıyor. Gelmiş.
Şunlar da altı yüz C C.
Hmm, güzelmiş.
Şunlar da bin C C. Fiyatları da uygunmuş cam.
Evet.
Paşabahçe'nin.
Çok güzel.
İcili bambu kesme tahtası. yüz seksen dokuz lira bu da.
Ha, bıçağı da aynı zamanda biliyor şuradan.
Aha, şurasında şey var.
Aa, ne güzel düşünmüşler bunu. Bak güzel olmuş bu. Bu yeni ürünlerden harika altı adet. Fiyatlarını, fiyatlarını da söyledik size. Çok güzel ürünler baksana. Şahane.
Kıskacı dörtlü on beş liraymış.
Poşet şey var.
Mandalları var. yirmi iki buçuk lira altılı.
Ha, şunlar var. Bunlar neymiş? Güzel saklama setleri gelmiş. Ovelmiş üçlü. Ee, şu iki litre mi? iki litre.
En küçüğü iki litre, orta boyu üç buçuk litre, büyük boyu da beş litreymiş.
Tamam, şunlara bir bakalım. Bunlar da böyle değişik bir ürün. seksen dokuz lira fiyatı da.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım şunlara.
Güzelmiş aslında. İki rengi var şu anda.
Evet, şöyle iki rengini buldum. Şöyle size bir göstereyim. Benim de hoşuma gitti bunlar, biliyor musun?
Hı hı. Benim de hoşuma gitti. Bir gösterelim dedik yani.
Dur. Şöyle. Dur bakayım. Heh.
Şöyle bak. Hı. Şöyle getir. Tamam.
En alta en büyüğü koyalım.
Tamam şöyle.
Orta boyu üstüne.
Tamam.
Küçüğü de üstüne.
Ne güzel bak.
Bunlar güzel. Bayağı da şey büyük ha.
Çok güzel.
Zaten ölçülerini okumuştuk.
Şunu da söyleriz.
Aha, onu da gösteririz. Şöyle bir göstereyim önce.
İki buçuk, üç buçuk litre bir de öyle.
Kaçtı okumuştuk, unuttum da.
Okumuştuk ha.
<laughs> beş litre. Heh.
Ha beş litre.